Yine oltaları kaptık geldik. Neredeyiz? Bigger Bass Bonanza'dayız. Navideğer Balıkçı Hasan'dayız. Şöyle altmış betinden çevir gelsin bakalım. Bana bol şans, sizlere de iyi seyirler. Haydi bakalım. Rastgele oltalarımızdan ses gele Balıkçı Hasan güzel bir ara ödemeyle başladı. Bakalım arkası bir de üç balık üç scatter. İlk sonlara kadar gider. En önemlisi bir altın balık yakalar mıyız? Bu arada sizler nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Bizler de severek keyifle oynadığımız Balıkçı Hasan'dayız. Bu kanaldayız arkadaşlar. Destekleriniz bizim için çok önemli. Videolarımızı beğeniyorsanız like atmayı, kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. Tabii ki bizler de bu desteklerinizi her yapacağımız güzel kazançlar arkası yapacağımız güzel çekiliş ve etkinliklerle karşılıksız bırakmayacağız. Sevdiğimiz uğurlu bet yetmiş iki. Bakalım ilk spin'e buradan alacak mı bize? İkileri tekleri fazlasıyla gördük. Haydi be Hasan, artık gelmen lazım. Onca spin sonrası bakalım beklediğimize değecek mi? Hadi bakalım, sonunda geldi. Biraz uğraştırdı ama güzel bir betten spin'e aldı bizi. Umarım ilk ve son spin'e girişimiz olur. Burada önce kasamızı toparlar, bir de katlar mıyız? İlk spin'de boş resmiyle geldi. Umarım kalan spinlere boş geçmez. Ardı ardına çakar mısın?
Bir güzel ödemeyle bir Hasan daha. Şöyle duble Hasanlarına, double kancalarına bakalım çalıştıracak mı? Çarpı ikiye götürecek mi bizi? Hadi bakalım, kanca dedik, ağzımızla çağırdık. Güzel bir ödeme altın balıkta çeker mi? Olur. Sadece bir Hasan çarpı ikiye gideriz. Güzel bir ödeme çektik kasamıza. Kasamızı biraz toparladık. Bakalım çarpı ikide gelecek mi? Bir kanca, boş bir resim de olur. Hatta şuraya mükemmel bir ödeme kaçtı. Hadi be Hasan, son spin sürprizi. Boş bir Hasan da olur. Maalesef atmadı. Hem de mükemmel ödemeler kaçtı. Çarpı ikinin kapısından döndük dostlar. Bakalım şöyle tekrar hızlı bir spin girişi yapar mıyız? Yine kasayı eritiyor. Hadi bakalım, aynı sırada iki yüz on altı betinden bir kez daha girdik. Bakalım bu kez çarpı ikiler, çarpı üçler, çarpı onlar gelecek mi? Yine maalesef ilk spinde attı. Ardı ardına gönder be. on binlik balık yine kaçtı. dörtte üç. Yapma Hasan, yapma. Hadi bakalım şöyle bir duble Hasan sürprizi yapar mısın? Çarpı ikiye bu kez götür bizi. Hadi bakalım, işimiz son spine kaldı. Boş bir resim de olur Hasan. Kasamızı tekrar toparladık. Bir de çarpı iki gelir mi? Son spin boş resim. Atsana kanca. Maalesef yine çarpı iki gelmedi. Güzel bir ödeme ama daha fazlası kaçtı. Kasamızı toparladık. Şöyle çıtır bir artıya aldık. Hadi bakalım şöyle hızlı bir spin girişi yapalım bir kez daha.
Bu kez kasamızı eritmeden gel. Hadi be yüz doksan iki. Bir kez daha girdik. Abi şu ilk spinde atma alışkanlığını bırak. Ya da atıyorsan ardı ardına üç Hasan daha çak, çarpı ikiye götür bizi. Bakalım bu kez olacak mı? Maalesef boş geçiyor. üç kaldı, daha neyi bekliyorsun? Güzel bir ödeme daha kaçtı. Harika ödemeler kaçıyor. Son spin güzel bir ödeme ver bari. At işte lan şuraya bir kanca bir olta. Abi şaka gibi ya. Gerçekten şaka gibi. Bir de yüz altmış sekizden girer miyiz? Yine kasayı eritmeye başladı. Hadi lan bu kez olsun be. Bu kez ilk spinde atmadı. Hadi bakalım şimdi çalıştırman lazım. Olur işte böyle. on bir bin dokuz yüz. Bu kez bakalım çarpı iki gelecek mi? Ardından çaktan. Küçük bir ödeme olsun. Yeter ki çarpı iki gelsin.
ikide iki. Hadi lan üçte üç. Bir resim daha. Harikasın işte böyle. Sonunda beklenen çarpı iki geldi dostlar. Son spin var mı? Şimdi ne gelirse iki ile çarpacak bakalım. Beklediğimiz çarpı iki güzel bir ödemeyle gelecek mi? Yine ilk spin'de attı. Hadi bakalım bu kez kalan spinleri boş geçme. Çarpı üçte gelsin. Harikasın işte böyle. Beklediğimize değdi dostlar. Kasamızı katladık. Bakalım rekor ödeme gelecek mi? Çarpı üçler çarpı onlar gelecek mi? Çak bir duble Hasan. Hadi be aslan parçası çarpı üçte gelsin. Son spin bir duble Hasan ya da güzel bir ödeme daha verir mi? Maalesef vermedi. Dostlar sonlardan çevirdi bizi balıkçı Hasan. Kasamızı da katladık. Şöyle bir toplasın bakalım. Biraz daha çevireyim. kırk bine kadar çevireceğim. Alırsa alır, almasa keyfi bilir. Dostlar benim oyunum burada biter. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın.